Sokak Ekspres'ten herkese merhaba. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın hakarete varan tartışmalarını bugün halkımıza sorduk. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Valla bence İçişleri Bakanı haksız. Neden haksız? Eğer haksız değilse o meclise kadar gitti, bakanlığa kadar gitti, görüşmek istedi. Bir milletvekilidir. Eğer bir şey yoksa görüşmesi gerekirdi. Fakat görüşmedi. Neden görüşmedi? O kendisine bir dayatmayla gidiyor. Dayatmacı bir İçişleri Bakanı. Ben hiçbir şekilde de korkmuyorum ondan. Niçin korkayım? Ben hem emekli bir memurum hem gaziyim. Ülkem için ben gittim, savaştım. Ülkenin her yerini yabancılara sattılar. 80'e kadar hiçbir yabancı Türkiye'de mülk edinemiyordu. Şimdi bir kapitülasyonlar var. Ülkenin her yerini satıyorlar şeylere, para getirmesi için. Ülkenin satmadık şeyleri yok. Önce kitleri sattılar. Yetinemediler. Şimdi dağını, taşını, her şeyini satıyorlar. Kanada'ya Kaz Dağları'nı sattılar. Kaz Dağları'ndan altın çıkaracaklardı. Ondan sonra çorak bir şekilde bıraktılar. Defolup gittiler. Esasında onu tam olarak ağaçlandırıp bırakmaları gerekirdi. Hiçbir şekilde yapmadılar. Altımızı üstümüzü oyup bırakıyorlar. İyi bir yönetim yok. Başta ne Cumhurbaşkanı ne İçişleri Bakanı ülkemizi herkese peşkeş çekiyorlar. Boşuna savaşmışız biz. Boşuna savaşmışız. İstiklal. Evet, ben Kıbrıs gazisiyim ama İstiklal Madalyası sahiplerinin şu anda ilikleri, kanları titriyor. Ülkemizi bu şekilde dünya ülkelerine peşkeş çekmeleri gerekiyordu. Ondan sonra Avrupa şeyden 5-6 milyona yakın mülteci barındırıyorlar. Onlara da konut vererek gönderecekler. Hangi parayla ne yapıyorlar belli değil. Bakalım Allah sonumuzu hayır etsin.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Zafer Partisi lideri hakkında, hani bu hakarete varan tartışmaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla Süleyman Soylu ne diyorsalar hak etmiştir yani o adamı açık söyleyeyim. İkincisi şöyle bir şeye denk geleyim. Süleyman Soylu önce AKP'yi gömüp sonra Süleyman Soylu AKP'nin arkasına geçip Tayyip Erdoğan'ı çok büyük savunması, desteklemesi bizim tuhafımıza giden bir şeylerdir. Ama ülkemizin gerçekten ekonomisi çok iyi. Bence çok zengin bir ülkeyiz. Neden zenginiz? Valla şöyle Avrupa, Rusya, Amerika bizi kıskanıyor. Ben de olsam kıskanırım. Ha ben şahsen şunu söyleyeyim. iPhone kullanıyorum. Çok zengin bir adamım ama cebimde 1 TL param yok.
Şimdi bir tane kız tavlayacağım, <laughs> tavlayamıyorum ama Avrupa beni kıskanıyor. Niye kıskanıyor? Ekonomimiz çok güçlü, gelirimiz çok yüksek. Ama bir de gelsinler bir bakalım. Şu bakanlar bir mevkilerinden çıksın, bir vatandaşların içine bir insin. Zenginliğimizi, fakirliğimizi bir tartışalım. Ya bir tane tişört şu anda 250-300 lira. Hadi birilerimizi alıyorsak birilerimizi alamıyoruz. Geçenleri bir tane abiyle tanıştım. Kendisi Avrupa'dan geldi. Adam dedi beni Türkiye'de soyup soğana çevirdi. Abi dedi kusura kalma ben adamları çok görmüyorum dedi. Niye dedim abi çok görmüyorum? Niye şikayetçi olur? Adamların cebinde 5 TL ve bile parası yok.
Mecburlar diyor yani.
Mecbur kalmış soyuyorlar. Şunu söyleyeceğim. Gerçekten bakanlarımız, başbakanımız, cumhurbaşkanımıza şunu söyleyeyim. Gerçekten biz CHP'liyiz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucularından birisiyiz. Çok da sevdiğimiz bir ülkemiz var. Kanımızda, canımızda her şeyi feda ederiz. Ama şudur. Gerçekten kendi makamlarından bazen padişahlar iniyordu ya halkın içine. Bir bakalım ne var ne yok diye. Bir de onları rica ediyoruz. Bir halkın içine bir girsinler bakalım. Şu pazara bir insinler bakanlar. Bir marketlere girsinler bakalım. Bir çikolatanın değeri 5 TL 6 TL olmuş. Öğrencilerimizin bir yanına biz desteklerine bir insinler bakalım neler olmuşlar. Yani ülkemiz gerçekten çok büyük bir kaosun içindeyiz. Pazarımız olsun, esnafımız olsun, ticaret olsun her şey bitmiş bence. Vallahi çok şey var.
Zaten o kadar dolusunuz ki tartışmaya gelene kadar daha <laughs> başka şeyleri söylüyorsunuz.
Var da çok şey var, çok şeyler var anlatılacak da.
Peki ikilinin tartışması, hani bu iktidar dilinden tartışmaları sizce halka nasıl yansır?
Ya kötü yansıyacağı her türlü bize kafidir. Yani bizim şöyle söyleyeyim. Ekonomimizden işte Süleyman Soylu ya kendi memleketinde yuğulanan bir adamdır. Onu açık ve söyleyeyim. Ha kendisi İçişleri Bakanı bir insan. Ha kendisi bence kendisi kendini çok iyi biliyor. Kendi halkı, kendi memleketi onu dışlıyorsa hani bir şeyler demeye gerek yok. Ha bir şeyler var, denilecek çok şeyler var. Korkarımız yok ama keşke bakan olarak beni tutup da biraz bana baksınlar <laughs> diye söyleyeceğim. Ne söyleyeceğim? Vallahi var ya şu anda unuttum. Az önce oturduk çay muhabbeti yapıyorduk. Orada güzel bir sohbetimiz vardı.
Aynı bunu konuşuyordunuz ha.
Bunu konuşuyoruz. Gerçekten kıyamet gibi bir şey. Ben şahsen şunu söylüyorum. Ülke bitti. Ekonomi bitti. Tarım bitti. Çiftçi bitti. Ben Erzurumluyum. Hayvan yetiştiren bir ailem vardı. Şu anda hiç kimse bizim memlekette hayvan yetiştirmiyoruz. Artık şehre geldik. Şehre gelmemiz de büyük bir pişmanlığımız var.
Önümüzdeki yıllar için hiç umudunuz yok mu?
Yok, hiç umudum yok. Şahsen şunu söyleyeyim. Evlenmeyi de düşünmüyorum. Bu ülkede çocuk yapmayı da hiç düşünmüyorum. Hani vatan için, ha bayrak için savaşırım ama halk için savaşmam. Bu bizim ülkemizdeki insan. Sadece İzmir'i yani Ege'yi dışarı koyayım. Bütün insanlara vebahtır. Yani diyorlar ya AKP gitmesin, AKP'nin yerine kim gelirse aynı şey olur. Bir de bırakalım abi onlar gelsin. Ne yapılacaksa onlar da yapsın. Tayyip Erdoğan tamam 12 yıldır mı 13 yıldır mı iktidarda?
20 yıldır bir iktidarda olan ya padişah bu kadar kalmamış, yeter yani, yıldık artık. Şunu söylüyorum. Ya şu yaşlı dedeler amcalara şunu söyleyeyim. Ya yine emekli maaşınızı verecekler. Bakım parası yine verecekler. Bunları sadece AKP vermiyor. Kim gelirse verecek. Şunu söyleyeyim. Babasının parasının hayrını kimse vermiyor bize. Artık gözünüzü açın ya, perdeleri kaldıralım. Koronanın bir tarafı iyi oldu bize. Açık söylüyorum. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Şu yaşlı tayfasını götürmesi bizim işimize iyi geldi. Çünkü gençlere bırakalım artık abi. Baksana cıvıl cıvıl insanlar var. Yani 80 yaşındaki dede ne yaşayacak bu saatten sonra? 60 yaşındaki adam ne yaşayacak? Bırak ya şu yaşındaki çocuk hayatını.
Öyle de demeyelim ama.
Bak şunu da söylüyorum. Türkiye'de 7 yaşında ekonomiyi takip eden çocuğun alnından öpmek lazım. Çünkü bizim bakanlardan iyi biliyorlar. Geçenleri Konak'ta 7 yaşındaki çocuk ekonomi tartışıyordu. Acaba Süleyman Soylu o 7 yaşındaki çocukla ekonomi tartışabilir mi? Onu <laughs> merak ediyorum.
Ağzın
Sorunuzun cevabını yani insanlara söylenenleri halk hak etmiyor. Bu böyle düşünüyorum.
yani dilin çok sivri olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet, dilinin çok sivri olduğunu düşünüyorum. İnsanları bu şekilde kaybederler ve Türk toplumu bunu hak etmiyor. Evet, bunları söylüyorum.
Çok
Ümit Özdağ haklı.
haklı mı diyorsunuz?
Haklı tabii canım. Ümit Özdağ niye haklı? Bu Suriyeliler konusunda haklı yani. Ben Ümit Özdağ'ı destekliyorum.
Peki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın tartışmaları hakaret boyutuna vardı. Bunun sizce halka yansıması nasıl olur?
Ya o yanlış oldu tabii. Olmaması gerekliydi. Çünkü yakışmayan iki lidere ben yakıştıramadım yani. Ama bu Suriyeliler konusunda Suriyeli, Afganlı Ümit Özdağ haklı. Neden dersen bizim burada gençlerimiz iş bulamıyor. İpini koparan buraya geliyor ya. Afganistan'dan, İran'dan, Suriye'den, Pakistan'dan buraya geliyorlar. Burada geziyorlar. Bakın sahilde geziyor hepsi. Bizim gençlerimiz de gidiyor orada şehit olup geliyorlar. Günah değil mi yani buna?
Önce kendi halkımıza sahip çıkmalıyız diyorsunuz.
Tabii canım öyle tabii. Önce kendi halkımıza sahip çıkmamız lazım. Buradaki çocuklar boş gelsin, işsiz gelsin, onlar gelsin burada her şey bedava geçinsinler. Böyle bir dünya var mı abim? Türkiye'ye geldiler, doldular ya. Bak şimdi şurada ne kadar yabancı var bu Karşıyaka'da. Yazık bu İzmir'e, güzel şehrimize. Sahillere gidin hepsi nargile içiyorlar.
Vallahi bak ama bizim gençlerimiz de parasız geziyorlar şeyde. Diyeceğim bu kadar yani.
Çok. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Zafer Partisi lideri tartışması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben hiç iyi düşünmüyorum. Yakışmıyor hiçbirine de. Benim şöyle ben dışarıdayım onun için.
Yani biraz hakarete varan bir tartışmaya dönüştü.
Evet.
Halka yansıması nasıl olur sizce?
Ya bize şimdi bir vatandaş olarak iki tane, birisi parti liderliği yapmış, diğeri de parti liderliği yapmış. Bu şekilde hareketleri insanlar için çok yanlış bir şey. Yani bu neyin kavgası? Ne için kavga ediliyor? Vatandaş var mı ucunda? Yok. Ekonomik boğaz var mı içinde? Yok. Ne için kavga?
Kişisel gibi daha çok.
Kişisel ve kendi çıkarlarını ön plana çıkartmak amaçlı bir kavga. Başka bir şey değil.
Siz de mi öyle düşünüyorsunuz?
Ben de aynısını düşünüyorum. Aynen öyle. Teşekkür ederiz.
İki taraf da haksız diyorsunuz.
Evet, ikisi de haksız çünkü örnek olmaları gerek. Şu vatandaşa örnek olmaları lazım yani.
Yazık ki böyle usulsüz, uygun olmayan bu tür girişimler her zaman için zarar vermiştir. Hani söyleyene de, karşısında olana da mutlaka zarar vermiştir. Hiç doğru değil.
Peki halk
Büyük bir eksiklik, büyük bir hata.
bu sivri dil kullanımları halka da yansır mı? Halk da bundan sonra tartışmalarında daha sivrileşir mi sizce? Kutuplaşırlar mı?
Ya, kutuplaşmaz. Ama bu tür olayları halkımız aslında olgun. Genelde olgundur. Eninde sonunda kınar. Yani mutlaka kınamıştır. Büyük bir çoğunluk kınamıştır. Böyle kutuplaşma gibi bir ifade son derece yanlış olur, uygun olmaz, doğru bulmuyorum. Kutuplaşma olayı bizim ülkemiz için, toplumumuz için zaten doğru bir olay değil. Zaten olacak bir olay değil. Asla öyle bir şey beklemiyorum. Ama bu tür çıkışlar bizim halkımıza ters, demokratik bir yapıya ters, demokrasiye ters, hiçbir şekilde onaylanacak bir olaylar değil. Katılmıyorum yani böyle bir olaya, doğru da bulmuyorum.
Halkımızdan ama son derece umutlusunuz.
Kesinlikle. Asla karamsar değilim. İyimserim her zaman olduğu gibi. Çünkü biz Cumhuriyet çocuklarıyız. Cumhuriyetimizi koruyacağız. Cumhuriyetimiz de bize demokrasiyi, demokratik yapıyı, yaşamı her zaman için gösteriyor. Dolayısıyla biz ondan yanayız. Onun da galip mutlaka her zaman için var olacağına biz zaten inanıyoruz. Ve inanıyorum ben şahsen.
İyi bir şey yapmamıştır Süleyman Soylu.
Yanlış yapmıştır. Sokak dilini konuşmuştur. Yani bir bakana yakışmayacak şekilde hareket etmiştir. Doğru bir şey değil.
Tasvip etmiyorsunuz.
Hayır.
Peki sizce halka da bu yansır mı? Yani aynı dili konuşmaya başlarlar mı?
Halka yansıyor tabii. Yukarıda neler yapılıyorsa aşağılara doğru da aynı kelimeler doğru gidiyor yani. Yani ya iktidar değil bir de vatandaşları ikiye bölüyoruz, sınıflandırmaya çalışıyorlar.
İktidar dili değil mi?
Doğru bir şey değil yani. Bütünlüğü bozuyorlar, yazık. Bu ülkeye yazık ederler yani.
Peki halkımızdan umutlu musunuz? Buna karşı dururlar mı sizce?
Halk mutlu değil ya. Halkın neresi mutludur?
Yo, yo, hani umutlu musunuz? Yani halk bu sivri dili kullanmaz. Aslında halkımız bilinçlidir diyebiliyor musunuz?
Halkımız ya %50. Halk bilmiyorum, halk televizyonları seyrediyor mu, gazete okuyor mu halk? Onu düşünmek lazım.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın tartışması hakkında ne düşünüyorsunuz? Hakarete varan tartışmaları.
Şimdi ne diyeyim ki? Yani ikisini bağlayan bir durum. Bizi bağlar mı? Bağlar. Yani İçişleri Bakanı'nın söylenmemesi gereken sözler.
Yani bu dil halka da yansır mı?
Tabii ki yansır. Kutuplaştırır. Olmaması gereken bir durum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Siyasetin bu dilde olmaması lazım. Bayağı bir aşağı çektiler. Bunun sebebi de yukarıdakilerdir. Siyasetin bu şekilde olmaması hepimiz için daha iyi olur diye düşünüyorum.
Halka da yansır mı bu dil sizce?
Yansımamalı, yansıtmaya çalışıyorlar. Kötü niyet var. Burada taraf tutmamak lazım. İçişleri Bakanı hepimizin İçişleri Bakanı olması lazım. Bir tarafın İçişleri Bakanı olmaması lazım. Bunu bağımsız söylüyorum. Herhangi bir siyasi partiden bağımsız olarak söylüyorum. Eski o Süleyman Demirel'ler, Tansu, onların atışmaları ne kadar keyifliydi. Şimdiki siyasetçilerin atışmaları daha seviyesiz ve daha düşük seviyede olduğu için doğru bulmuyoruz. İkisine de oy verilmez yani bu tavırlarla.
İnsanları kaybediyorlar diyorsunuz.
Oy kaybediyorlar, insanları kaybediyorlar, güven kaybediyorlar. İnsanların, gençlerin özel, ben 42 yaşındayım. Gençlerin özellikle siyasete bu şekilde bakış açısı çok kötü olur. Bu tavırlarla, bu düşüncelerle, insanları bu şekilde yansıtmalarıyla. Sonradan onu gidiyor başka bakanlar ziyaret ediyor falan, destek veriyoruz. Güzel hareketler değil, yanlış hareketler.
Çok çirkin. Hiç yakıştıramıyorum. Yani devleti yöneten insanların böyle adice konuşmalarını son derece kınıyorum ve hiç yakıştırmıyorum.
Seviyeyi düşük buluyorsunuz, öyle mi?
Hem de çok eski eski siyasetçiler nerede, bunlar nerede? Eskiden birbirlerine karşı fikirleri farklı olsa da birbirlerine karşı saygıları vardı. Şimdi saygı yerlerde.
Peki
Baştakiler böyle saygıyı yere indirirse halk ne yapsın?
tam da onu soracaktım. Halka nasıl yansır bu iktidar dili diye siz cevapladınız.
Çok çirkin, çok çirkin.
Teşekkürler.
Süleyman Soylu haklı.
Süleyman Soylu haklı mıdır?
Haklı, evet.
Peki sizce bu hakarete varan tartışmalar halka da kötü yansır mı? Halk da birbiriyle böyle daha sert konuşur mu?
Halk zaten durumunu görüyorsun. Halkın durumunu görüyorsun. Bu halktan ne beklenir? Kızlar stüdyondan geziyor. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ümit Özdağ yerden göğe kadar haklı. Bir kere Süleyman Soylu'ya ya daha 10 sene evvel, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret eden adam bugün çıkmış, yok ben Recepçiyim, yok şimdi ya bırakın şu Süleyman Soylu'yu Allah aşkına ya. Bırakın ya. Abicim bu böyle gitmez. Gitmez ya. 2-2-4 yapıyor ama maalesef Süleyman Soylu öyle değil arkadaşlar. Maalesef. Üzülerek söylüyorum, kendinize iyi bakın.
Yani kaliteyi görüyorsunuz. Ne diyorsun?
Yani
Ne diyeyim ben, ne diyeyim ya? Gerçekten biri bakan biri milletvekili.
uygun bulmuyorsunuz değil mi?
Ya bulunacak bir şey mi ya? Allah seversen ya. Yani adam utanır ya. Hayır yani, yani sokakta iki insan birbirine yapmaz aynısı.
Peki sizce onların bu sivri dilli tutumları halka da yansır mı?
He. Ya yansır tabii, niye yansımasın ki ya? Ne? Balık baştan kokar misali işte aynı işte koktu işte kardeşim. En baştakinin ağzı ne ki bakanın ağzı ne ola, milletvekilinin ağzı ne ola? Şöyle, millete saygı yok. Şey yok yani birbirine.
Bazı vatandaşlarımız eski dönemlerle karşılaştırma yaptı. İşte Tansu Çiller, Süleyman Demirel zamanında daha saygılıydı politikacılar diye. Siz de öyle mi düşünüyorsunuz?
Ya olabilir tabii, rekabet olacak olmayacak değil ama yani en azından bir seviyesi olacak. Yani bir seviyesi olacak ya, bir şerefsiz denir mi ya? Birbirlerine şerefsiz dediler, bugün yan yana. Ha. Yani sokakta birine desen adam seni çeker vurur. E onlar birbirine dedi, bugün yan yanalar. Böyle, böyle siyaset mi olur ya? Siyasetin de bir adabı olur, bir şeyi olur.
Süleyman Soylu'yla Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ tartışmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Ümit Bozdağ. Evet.
Biraz hakarete varan bir tartışma oldu.
İyi tartışma değil bence. Olduğu gibi de yani mesela Ümit Bozdağ gibi bir insana hakaret edilmesi bence hiç güzel bir şey değil.
Peki bu sizce halka da yansır mı bu kullanılan dil?
Tabii ki yansır. Yansımaz mı? Tabii ki yansır. Süleyman Soylu gibi hani bakan böyle şeyler yapmaması lazım.
Uygun bulmuyorum diyorsunuz.
Kim olursa olsun uygun bulmaz. Yani Süleyman Soylu'ya böyle şeyler yakışmaz.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın hakarete varan tartışmaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bu halka kötü bir şekilde yansır mı sizce?
Vallahi şimdi Süleyman Soylu'nun tutumu bu. Her zamanki hali. Ne diyebiliriz? Ümit Özdağ'ın da ona cevap vermemesi lazım aslında.
İki tarafı da suçlu buluyorsunuz değil mi?
Suçlu tabii.
Bazı vatandaşlarımız önceki yıllarla karşılaştırma yapıyor. Yani Süleyman Demirel'ler, Tansu Çiller daha saygılı bir tartışma ortamı vardı diyor. Siz de katılıyor musunuz?
Katılıyorum. Şu anda yok o saygı. Halkın huzurunda yanlış. Yapılan çok yanlış.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın biraz hakarete varan tartışmaları. Evet. Halkımız nasıl değerlendiriyor? Bu tartışmanın halka yansıması nasıl olur onu soruyoruz.
Vallahi şöyle söyleyeyim ben. Süleyman Soylu'nun artık sonu geldi diyeyim ben, diyebilirim yani. Yani bu kesin yani. Süleyman Soylu'nun işi biraz zor. Yani yargılanacak yani kendisi.
Uygunsuz buluyorsunuz.
Uygunsuz buluyorum ve gereksiz de buluyorum. Yani söyleyeceğim bu kadar.
Teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz halka yansıması?
Son derece saygısız bir davranış.
Saygısızca.
Saygısız bir davranış. Olmaması gereken şey.
Aynen öyle.
Yani bir siyasetçiye yakışan davranış değil.
Aynen öyle.
Yakışan davranış değil. Evet.
Hiç yani tavsiye etmiyoruz yani.
O kadar.
Yakıştıramıyoruz çünkü böyle bir kişinin ve böyle toplum içerisinde topluma daha çok zarar verebileceğini ümit ediyoruz.
Bazı vatandaşlar eski yıllarla karşılaştırma yapıyor ve Süleyman Demirel, Tansu Çiller zamanındaki tartışmalar daha saygılıydı diyor.
Ama o dönem o daha güzeldi ama hiç olmazsa bir araya gelip toplanabiliyorlardı. Daha güzel yorum yapabiliyorlardı. Daha saygısı, daha seviyesi daha güzeldi. Biz o günleri çok arıyoruz ama o seviye artık yok. Maalesef yok.
Teşekkür ederim. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu tartışma hakkında?
Vallahi ben her türlü tartışmalarda saygı çerçevesinde olmasını isterim. Çünkü her biri belli bir toplumu temsil ediyor ve bu düzeyde topluma da bunu şey yapmaları lazım. Bunların sertleşmesi toplumda gruplaşmalar, birbirine girmeleri sebep oluyor.
Topluma da bu şekilde yansıyor diyeceğim.
Yansıyor. O da Türkiye'miz için uygun değil bence. Teşekkür ederim.
Sizin bir görüşünüz var mıdır?
İçişleri Bakanlığı şahsına yakışmıyor. Demek ki artık devlet adamlığı ortada kalmamış. Kimler bizi yönetiyor belli. Fazla söylenecek bir şey yok.
Çok teşekkür
Eğer yukarıdakiler bu tarzda davranırlarsa çoluk çocuk bunlar görüp nasıl davranır, nasıl olur zaten ortada. Siz halka soruyorsunuz, çocuklara da sorun. Bakın bu soruyu değil, onların konuşmalarına, onların davranışlarına ne şekilde yansıdığını herkes görüyor. Ama hiç hoş değil. Eski dönemlerle mukayese ediniz, hiç olmazsa o zaman bir ahlak vardı. Bir üslup vardı. Çünkü niye? Devlet adamlığı vardı. Yani hükümet dediğiniz zaman toplum hükümette yönetenleri bir sanki çok tepede görürdü. Daha böyle olgun, daha yetişmiş, ne bileyim üslupları farklıydı. Ha tutun tutmayın, beğenin beğenmeyin ama bir üslup vardı, bir ahlak vardı. Yani o beğenmediğiniz rahmetli Demirel Ecevit'in posterini tutan bir çocuğu yanına çağırıp karikatür vardı, fotoğraf vardı, karikatürde yanlış söyledim. Onu böyle işte bizim vatandaşımız gibi bir laf ederdi yani. Rahmetli İnönü'yü hatırlayın. Demirel Başbakanken siz harp görmüşsünüz, ben sizin önünüzde nasıl yürürüm diye İnönü'yü önüne almış insandır ya. Biz bunları görmüş insanlarız. Ama bizim yetiştirdiğimiz çocuklar da böyle geliyor. Her çocuk böyle değil, merak etmeyin.
İyi bir şey değil. Hani kim haklı kim haksız onun da zaten cevabını halk verecektir. Önümüzdeki yaklaşık kısa bir süre sonra seçimler var. Seçimler sonunda da gereken herhalde halk tarafından cevaplandırılacak.
Yani uygun bulmuyorsunuz tartışmayı, değil mi?
Tabii, evet.
Bazı vatandaşlarımız eski yıllarla karşılaştırıyor. Süleyman Demirel, Tansu Çiller daha saygılı tartışıyordu diyorlardı.
Ama şimdi eski yılları bir kenara bırakacağız. Artık ne diye eski eski değil, yeni yeni. Eskiye dönmeyi değil, yeniye bakmaya. Amacımız bu zaten.
Şimdiden daha yeniye.
Tabii daha güzel günler görmek. Eskiden çok güzel günler görmedik yani. Amacımız neydi? Bundan sonraki neslin çocuklar, torunlar her zaman için güzel günler görmesi.
82 yaşındayım. Bu kadar ayağa düşürülmüş bir politikacı kadrosu tanımadım.
Mesela.
Pespaye sokak çocukları bunların yaptığını yapmaz. Onu okuduğum vakit inan kendimden utandım. Çok ayıp, çok büyük, çok ayıp, çok ayıp.
Uygunsuz buluyorsunuz.
Yani söyleyecek şeyi bulamıyorum.
Peki bu kullanılan dil halka da yansır mı? Halkın tartışmalarına da.
Tabii, tabii, affedersiniz meşhur laf, balık baştan kokar. Yani bunlar böyle yaparsa biri dangalak diyor, biri gerizekalı diyor, biri affedersin hayvan diyor.
Şerefsiz diyor.
Bu ne olacak bu? Ondan sonra tabii sokaktakiler de başlar. En basit şekilde.
Bazı vatandaşlarımız eskiyle karşılaştırma yapıyor. Tansu Çiller, Süleyman Demirel daha saygılı tartışıyordu diyorlar. Siz de öyle mi düşünüyorsunuz?
Ben şu kadarını söyleyeyim. Süleyman Demirel olsun, Ecevit olsun, ben Ecevitçiyim. Birbirlerine hitap ederken Sayın Demirel, Sayın Ecevit diye hitap ediyorlardı. Bay Kemal demiyorlardı. Bay Kemal lafı yoktu. Ondan sonra 1961'de Anıtkabir ziyaretinde Demirel o gazetelerde çıktı. <clears throat> Pardon.
Estağfurullah.
Reis-i Cumhur, Ecevit Başbakan. Demirel önden yürüyor, bekliyor. O gazeteyi saklıyorum evde. Bilseydim getirirse gösterirdim. Duruyor, bekliyor, Ecevit'in koluna giriyor. Ecevit diyor ki, beyefendi siz diyor, Reis-i Cumhur'un önden yürüyün diyor. Hayır diyor. Gel koluma diyor. Koluna girip beraber yürüyorlar. Ben onları özlüyorum.
Ben onları özlüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok...
Allah
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın kavgasında bayağı hakarete varan bir tartışma var. Bu nasıl değerlendiriyorsunuz? Halka yansıması nasıl olur sizce?
Ya şu şekilde kendi üzerimden örnek vereyim. Beni hiç ilgilendirmez. Kim kimle tartışıyor, kimle kavga ediyor da mecliste kavga oldu mu olmadı mı beni ilgilendirmiyor. Çünkü kimse benim için çalışmıyor ya da mücadele etmiyor. Herkes kendisi için mücadele ediyor.
Konu halk değil diyorsunuz.
Herkes kendisi için mücadele ediyor. Çünkü ne bileyim o kadar aç varken, insanlar açken, çocuklar açken, dışarıdayken bütün zorluklara rağmen Güneydoğu'da mesela okumak için mücadele eden çocukları kimse görmüyorsa gelip bunların tartışmasını, işte milletvekillerinin tartışması olsun, diğer insanların tartışmasını izliyorsa yani benim açımdan çok yanlış bir şey. Yani ilk önce o çocukların görülmesi lazım. Çünkü çocuk umuttur diyoruz ya, yaşamdır, geleceğimizdir. İlk önce onlara bakasın, ne gibi durumlarda okuyorlar ya da okuyabiliyorlar mı ya da okula gidebiliyorlar mı ya da bir ihtiyaçları var mı? Millet ilk önce bunu düşünsün. Bunu merak etsin. Gözü onları görsün. Orayı görmesin. Çünkü onlar bir getiri sağlamıyor onlara ya da bir şey katkı vermiyor onlara, bir para vermiyor, bir gelecek vermiyor. Aslında her şey başka yere çekiliyor. Başka bir şeyler oluyor.
Hep kişisel diyorsunuz.
Her kişisel. Yani beni ilgilendirmez. Niye? Başkaları da o zaman düşünsün. Murat ne yapıyor desin. Murat'ın bir derdi var mı? Bir sıkıntısı var mı? Ya da Murat bugün bununla tartıştı. Niye tartıştı? Gitsen birisine söylesen Murat bununla tartıştı. Bana ne der? Murat'ı tanımıyorum der. Değil mi? O da aynı şekilde.
Artık halkla ilgili tartışsınlar diyorsunuz.
Yani halkla ilgili tartışın. Çünkü milletvekili nedir? Milletin vekilidir. Benim için mücadele etmesi gerekiyor. Benim hakkımı savunması gerekiyor. Benim nasıl yaşadığımı onu ilgilendirmesi gerekiyor. Benim üzerimden birileriyle tartışması gerekiyor. Birisi kendi şahsı üzerine başkasıyla yapmaması lazım. Bir milletvekiliysen. Ha kişisel dışarı çıkarsın, tartışırsın, kavga edersin, o senin kişisel sorunundur. Ama meclisin içerisinde bir tartışma olduğu zaman bunu halk üzerinden tartışsınlar.